Günaydın. Sabah uyandığımdaki manzarayı göstereyim size. Ne muhteşem değil mi? Şimdi sabah saat 6. Çadırı toplayıp direkt yola koyulacağım. Bugün büyük gün. Taşdurmaz'a gideceğiz. Oradaki arkadaşlarla buluşacağız.
Daha çok az bir kilometre kaldı. Buradan Pozantı'ya gidiyor değil mi? Tamam, sağ olasın. Meksika'daki mahalleler onları andırıyor.
Evet. Belemedi'ye geldim. Şimdi Aden grubuyla toplaştık. Bir kahvaltı yaptık. Herkeste spesiyal var. Hazırım. Berker abi grubun başkanı. Diğerleri de üyeleri. Yaklaşık bir 15 tane motor. Taşdurmaz'a gireceğiz. Çantaları arabaya yükledim. İnanılmaz bir sıcak var yani. Öyle böyle değil. Evet. Sanki Taşdurmaz'a çıkmıyoruz da savaşa gidiyoruz. <laughs> Yaklaşık 15 tane cross artı ben.
Dakika bir gol bir. Sanırım lastik patladı.
Kimin?
Arkadaşın.
Yok.
Lastiği. Bak.
Yok bir şey yok. Ya bunlar jenerik. Zemini görmek için biraz mesafe ver ki zemini gör.
Çok acayip kayıyor. Yeah. Temkinli gitmekte fayda var. Şu taşlara bakar mısınız? Evet. Şu kayalar nasıl düşmüş? Boşuna demiyorlar taş durmaz diye. Oğlum çok sakat lan. Şuraya bak.
Bu ne yol ya?
Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya.
Yol mu? Burası haritada yol diye geçmiyor.
Çok fena ya.
Kayıtta mısın bu arada?
Kayıtta. <laughs>
Burası haritada yol diye geçmiyor.
Vallahi billahi bu ne ya? Sen arkadan halimi görüyorsun değil mi?
Sen yani önün boş mu olsun istersin, önünde ben mi olayım, arkandan mı olayım, nerede istersin?
Hiç fark etmez bana. Sen nasıl?
Çekimler için diyorum.
Ha, öne de geçebilir.
Olur mu?
Hiç sıkıntı yok.
En azından benim de bir kaydım olsun.
<laughs>
Bu hayatta ölmeden.
Hoppa işte bu. Hayda. Ne yapacağız? Ne yapacağız burada?
Efendim?
Burada ne yapacağız şimdi?
Şu arkadaşın takıldığı yeri var ya.
Ha?
Oraya biraz hızlı girip hiç takılmaman lazım. Takılırsan gömülürsen 3-4 saat çıkartır seni.
Hızlı girip.
Hızlı geç şimdi. Ondan öncesi çok düzgün bir yol değil. Deli gibi hızlanamazsın ama mümkün olduğunca dengeni kaybetmeden hızlı şekilde. Aşağıda yuvarlamamaya çalışman lazım bu arada çünkü.
Yani hızlı gidip de aşağıda uçabilirsin. <laughs>
Dengeni sağlayabileceğin en hızlı şekilde diyelim o zaman. Kalman düşmeden daha iyidir. Gerekirse orada kal ama düşme.
5 minutes later.
Lan! Az geri gel. Tam takıldın ha.
Biraz hızlı girip hiç takılmaman lazım. Takılırsan gömülürsen 3-4 saat çıkartır seni.
Dur abi dur. Taş doldur. Oraya gömüldü. Açıldı. Bekle öyle bekle Berker abi.
Bu arkadaş çıkamazsa yardımcı olun ha.
Ya hallederik hallederik o.
Ya da korkuyor sola düşmekten.
Tamam.
Solda bir şey yokmuş geçmişte ya.
Ya yok bir şey yokmuş. Ne var lan uçurum oraya düşmesin oraya.
Ya Mehmet abi bütün taşları almışsın ya buradan. Bütün taşları almışsın bana kalmamış hiç şey almadım.
Yusuf arkadan bir destek ha.
1, 2, 3. 20 gidiyorum. Kalman düşmeden daha iyidir. Gerekirse orada kal ama düşme.
Adam öldü. Biz ne yapacağız?
Takılırsan gömülürsen 3-4 saat çıkartır seni. Nasıl düştüm ama?
Abi çok iyi kurtardın.
Niye düştün lan ben orada?
Allah Allah. Abi korku. O tarafa beyin gidiyor ya ondan.
Başkanım harika düştün.
Şahane duruyor hocam. Gerçekten şahanesiniz.
Anladım. Bence aynen bu şekilde çıkarmak daha mantıklı geliyor bana.
Okan, senin pantolonunda götlük mü var? Hadi. İyiyim, ben iyiyim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oku oku. Bildiğin bütün duaları oku. Yoksa düşer.
Baba.
Teker kayabilir.
Haydi bismillah.
Nasıl zor?
İşte. İdare eder.
Hakan çok iyiydi.
<laughs>
Neler gördük.
Sen var ya maşallah ağırlığıyla geçti lan.
Sana asfaltlı olduk değil mi? Asfalttan.
Sen böyle yollarda sürdün mü bilmiyoruz senin sürücünü de.
Yani bilmiyorum. Yani burası değişik.
Şimdi bunu şu kadarcık mesafe ya.
Tamam, birazcık zor.
Aha.
Arka arkaya 20 tane koy, çıkacağımız yer öyle bir yer.
Tamam.
O zorlu yer bir yerde var, başka yok. Orada ama durmazsan, korkup gaz kesmezsen.
Ya mevzu ne biliyor musun? Mevzu şey değil. Bu darlık.
Ha, orası geniş.
Hem darlık var bir de şu avantajı var.
Ha. Mevzu darlık.
Arkadan gel milleti izle. Kim ne yapıyor ona göre hareket et.
Aynen, aynen.
Arkanı bu tarafa
I'm excited 'cause we've got a show tonight. Yeah, I love it when I see my name in lights, but I couldn't do it without you. We've been rocking from London to Japan. Here's a message to each and every fan that we couldn't do it without you. Yeah. So here we go. You know we're gonna run this show. Are you ready for the rock and roll? So here we go. It's so crazy. I used to have a dream. I'd sing a song and everyone would scream. And now I'm here singing it for you. Yeah. I remember I just had my guitar. I never knew that I would.
Az önce şurayı geçtik. Şu kayanın üstünden atlattık. Çok felaket bir şeydi. Yani yürümeye zor çıkıyorsun. Şöyle göstereyim. Şurası uçurum.
Şimdi devam ediyoruz. Ay, çok güzel bir doğası var buranın. Tehlikeli mi tehlikeli. Hayt. Marş basmıyor. Marş basmıyormuş. Arkada 3 kişi kaldı. Bir tanesinin motorunun marşı basmıyor. Halletmeye çalışacaklar bakalım. Of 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 of. Tozu dumana kattın ya. Buraya geçen motorcular bence hacı olabilirler. Hac rotası burası. Of. Of.
Resim al resim.
Alacağım alacağım. Durmayacağız mı?
He duracağız.
Ha? Duracağız mı burada?
Resim almak istiyorsan kanka durak ya, sorma.
Bir resim alayım sana dur.
Ha?
Bir resim alayım şöyle sana güzel bir açıdan.
Olur.
Birkaç tane resim çek böyle gidelim devam edelim. Ama arkanı toplamasını bekleriz.
Bir yerde duracak mıyız?
Hayır.
Ha yok, şey için dedim. Şöyle motorları ters çevirip şuradan drone'la da alabilirim.
Şurası var ya şu küçük.
Ha?
Çıkış bittikten sonra şurada bir durma yeri var.
Ha.
Duracağız değil mi orada? Orada duracağız ya. O zaman alırsın.
Tamam. Orada tamam.
Parkurun en serin yeri burası.
O sert rampa dediğim burası değil mi?
Şu taşta görünen kayadan sonrası böyle.
Kayadan sonrası.
Ağaç geldiği yerde bitiyor.
Ha.
Yani sadece orası o kadar bir yer.
Anladım. Tamam.
Doğru değil mi Uğur abi? Yanlış bilmiyorum. Şu kayalık görünen yer bitti mi bitiyor.
Tamam.
Sonra çocuk oyuncağı artık.
Ondan sonrası asfalt.
<laughs> Öyle yani.
<laughs>
Asfalt gibi.
Şimdi parkurun en zor kısmına, en can alıcı <laughs> kısmına geldik. Şu ileride bir tane şey var, dik bir tırmanış var. Yani diklik önemli değil de toza bak. Orası şey, çakıl ama büyük büyük çakıllar. Çarçak dedikleri yer orası. İnşallah orayı da atlatırsak Allah'ın izniyle olay bitiyor. Taşdurmaz bitiyor yani. TET rotasının bence en tehlikeli yolu burası. Bakın zorlu demiyorum, tehlikeli diyorum. Çünkü düşerseniz kesinlikle ölme ihtimaliniz yüksek. Camı kapatıyorum, sıcak oluyor. Açıyorum, toz oluyor. Bekliyor muyuz?
Burada bir bekleme yeri var, orada bekleteceğim ben seni.
Tamam.
İzlersin. Şimdi Yusuf abi önde yavaş gider de.
Yol kapalı.
Ay! <laughs> Ay.
Yani tam Ufuk abi düştüğü yerde ben kim?
Ben şurada düşüyordum. Şimdi.
Kim?
Ben.
Ha. Böyle mi oldu?
Ayaktan kurtardım. Öyle olmadı. Direkt yatıyordu. Ayağımdan kurtardım. Kaldırdım kendimi.
İyi. Ben de bir şöyle oldum. Duvara doğru çıktım, geri indim.
Ay.
Ben eskiden işte öyle döndüm ya mesela. Panik yapıp gazı kısardım, oraya düşerdim. Şimdi gazı daha çok açıyorum. Düşeceksem uçarak düşeyim bari.
Gaz bazen hayat kurtarıyor.
Çünkü tam oradan güzel çıkman lazım. Ondan sonraki devamını şurada beklersin abi yerler. Ya istiyorsan direkt vur, sen bilirsin. Tepeye vardın mı iş bitiyor. Nasıl istiyorsan.
Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel gidiyor değil mi?
Ah!
Güzel, çok iyi. Evet. Ne hissediyorsunuz efendim bu konu hakkında? <laughs>
Muhteşem.
İnip geri çıkalım mı? Son müthiş soru soruyorum. İnip geri çıkalım.
Bu motorla olmaz. Hani bitmişti.
Buradan sonra Kapıkaya Kanyonu'na gidilecek. Şu karşıda gördüğünüz yer, iki dağın arasındaki boşluğun olduğu yer Kapıkaya Kanyonu. Yer köprüye gidilecek sanırım. Yer köprüden kanyona doğru gidilecekmiş. Bilmiyorum rotayı tam olarak.